Gözlerine dalıp bakmak var da, boğulmaktan korkuyorum. Bir elmanın yarısı gibi olmak var da, dağılmaktan korkuyorum. Ellerine dokunmak zor değil can içim. Koparsa diye ürküyorum. Sevmekle bitmiyor her şey. Sevip ayrılmaktan korkuyorum. Rüyalarla kabuslar hepsi dip dibe. Gelecekte bir gün derken geçmişten olmaktan korkuyorum. Korkularımın hepsi tesbih misali dizilmiş peş peşe. Sabır çekerim, hasret çekerim, kahır çekerim diye çok korkuyorum. Olur da bir gün duam kabul olursa diye seni kalbimin en derininde saklıyorum. Korkma deme can içim. Korkuyla aşk aynı istikamette gidiyor. Engel olamıyorum.